Proszę Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyetini ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi, seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedhahların olacaktır bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle Aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bil fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar, gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, hak ve içinde Arap ve Bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istihbarinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen, Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret, damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Tanrım! Türk Milleti Zekidir! Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklali ve Cumhuriyetinin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızını senden, ulusal tarihimizden ve içimizdeki sönmez inanç peşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başlarının, yükülmez Yenilmez Türk Vakfı'nın son sırada Sizden İstiklal ve Cumhuriyetimize kast edecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi ulusal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır. Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği Dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın edilmeli. Vatanın ve milletin selameti için her zaman iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır. Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman içinde bulunduğumuz durum ve şartlar ne olursa olsun Kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asıl kanal olarak bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmalıyız. Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda. Atatürk ülkelerinden ayrılmayacağımıza. Kendimizi büyük Türk ulusuna adarız. Bugün en büyük hayrandır kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir serde olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.